İlçe Müftülüğümüzün hazırladığı İftara Doğru programı ile sizlerleyiz. Bugün inşallah kulluk bilinci konusunu ayet-i kerime ve hadis-i şerifler ışığında ele almaya gayret göstereceğiz. Yüce Rabbimiz ayet-i kerimede وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ buyurur. Ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım buyurur. Bizim asıl gayemiz, dünyaya geliş amacımızın ibadet olduğunu, Yüce Rabbimize kulluk olduğunu, Yüce Rabbimizin diğer ayeti kerimesinde اِنَّا عَرَضْنَا الْاَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْاَرْضِ emaneti insana yüklediğini, bu emanetin de kulluk olduğunu Yüce Rabbimiz bizlere hatırlatır. Ve bizler Fatiha-i Şerif suresinde günde 40 rekat namazımızda, Ramazan-ı Şerif'te 20 rekat teravih ile günde 60 rekat namazda bizler İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in, ancak sana ibadet eder. Ya Rabbim, biz senin kulunuz, biz ancak sana ibadet eder. Yalnız senden yardım isteriz diyerek bu kulluğumuzu tekrar ederiz. Kıymetli müminler, ibadetlerimiz bizi güzel ahlaka, güzel ahlak da Yüce Rabbimizin rızasına ve cennetine ulaştırır. Hazreti Mevlana şöyle der: Canında bir can var, o canı ara. Beden dağında mücevher var, o mücevheri ara. Ar yürüyüp giden sufi, gücün yeterse ara. Aradığını dışarıda değil, kendinde ara diye Mesnevisinde insanın aradığını, o mücevherin kendisinde olduğunu bildirmekte, hatırlatmaktadır dizelerinde. Biz neyi arayacağız? Biz tabii ki üstün vasıflarla kuşanmanın yollarını arayacağız. Hoşgörülü olmak, doğru sözlü olmak, emanete liyakatli davranmak, alçak gönüllü olmak ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı ile ahlaklanabilme Duruşunu arayacağız. Çünkü insan tek düze bir varlık değildir. İnsan iyiye ve kötüye eğilimi olan bir varlıktır. Yüce Rabbimiz de bundan dolayı günde 5 defa ezan-ı şerifler ile Allah'a verdiğimiz sözü bize hatırlatır. Rabbim bizleri ibadetlerimizi layıkıyla yapan, dünyaya geliş amacımızı unutmayan kullar zümresine ilhak eylesin. Ve Fecr suresinde buyurulduğu üzere Ya eyyetühen nefsül mutmainne irci'i ila rabbiki raziyeten merziyye fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Ey huzura kavuşmuş insan, sen ondan razı, o senden hoşnut ve razı olarak Rabbinin seçkin kulları arasına katıl, cennetime gir müjdesine mazhar eylesin inşallah.